Öncelikle sizler aracılığıyla hem içinde bulunduğumuz Ramazan ayının hem de Kadir Gecesi'nin tüm yurttaşlarımıza mübarek olmasını diliyorum. Tabii bu huzurlu bir ay olması gereken Ramazan ayında yapılan zulmün bizleri nerelere getirdiğini hepimiz maalesef gözlüyoruz. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na yapılan hukuksuzluğun geldiği nokta kendisinin cezaevine konulması oldu. Bir hukukçu olarak yapılan soruşturmalarda isnat edilebilecek hiçbir suçun olmamasına rağmen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın müstakbel Cumhurbaşkanı olarak Çankaya'ya çıkacağı korkusu bu yapılanların tamamının aslında izahıdır. Bizler bunu görüyoruz, gözlüyoruz. O yüzden de başta Denizli halkı ve tüm Türk halkı bu yapılan haksızlığa dur demek için on gündür sokaklarda. Daha da sokaklarda olmaya devam edeceğiz çünkü demokratik hakkımızı, anayasadan kaynaklı hakkımızı herhangi bir şiddete bulaşmadan demokratik tepkimizi bir yolla yayıyoruz. Ama yeri geliyor Denizli'de olmaması bizim için sevindirici, ancak başka illerde orantısız güç kullanan kollukla karşılaşıyoruz. Hiçbir eylemi olmayan çocuklar gözaltına alınıyor ve sonra tutuklanıyor. Bunun da yine hukuk önünde izahının olmadığını hepimiz biliyoruz. Oradaki hukukçu arkadaşlar da hukuki yardımlarını bu genç kardeşlerimize ve sokakta çocuğuyla, çocuğunun arabasıyla giderken gaza maruz kalan, şiddete maruz kalan yurttaşımızın hak ve hukukunu aramada da yardımcı olmaya devam ediyorlar. Şunu söylemenin tam da zamanı. Değerli dostlar, Türk coğrafyası her zaman içinde barındırdığı Türk halkı ile, Anadolu halkı ile her zaman zulme baş kaldırmayı bilmiştir. Ancak müsamahası biraz fazladır. Devletine zarar vermemek adına çok hassas davranır. Ancak burada bu devleti temsil eden hükümetin yaptıklarından kaynaklı olarak bu noktaya gelinmekte ve hukuku bir aparat olarak kullanıp maalesef meslektaşlarımızı da bu işe alet etmektedirler. O yüzden buradan geçmişten ders alması gerektiğini bir kez daha yineliyor ve bugün bu usulsüz soruşturmalarda, haksız tutuklamalarda rol alan tüm hukukçuları ve kolluğu hukuka uygun davranmaya davet ediyoruz.
Anadolu coğrafyasının bu şartlarda isyanı, hak arayışı tarihte yerini almıştır. Ama dediğim gibi bizler yine kendi hak ve hukukumuzu aramak adına insancıl ve barışçıl protestolarda bulunuyoruz. Zaten yüzyıllar önce Yunus'un söylediği gibi zalimin hiçbir zaman geleceğinin olmadığı aşikardır. Zulüm ile abad olanın ahiri berbat olur diye Yunus boşuna dememiştir. İşte biz bu yüzden hala bütün iyi niyetimizle hakkın, hukukun, adaletin yerine geleceğine olan inancımızla bu demokratik tepkilerimizi bu kutsal günde de göstermeye devam ediyoruz. Bu kah protesto yürüyüşü oluyor, kah yeryüzü sofrası oluyor. O yüzden bizler bu hassasiyeti Cumhuriyet Halk Partili bireyler olarak gösteriyoruz. Demokratik yurttaşlar olarak gösteriyoruz. Birleşe birleşecek kazanacağız diyen her siyasi partiden, her farklı görüşten insanımızla yapıyoruz. O yüzden Ulu Önder Mustafa Kemal'in dediği gibi bize atfettiği, yeri geldiğinde Cumhuriyet'in değerlerini korumak için neler yapmamız gerektiğini de biliyoruz. O yüzden çok sakiniz. O yüzden ne zaman ne yapacağımızı bilen kişileriz. Hatayı kesinlikle yapmayacağımızdan da eminiz. Zaten kastımız hiçbir zaman olamaz. O yüzden tekrar bizi yönetenlere, bunları organize edenlere sesleniyorum. Bunların hepsini Ergenekon ve Balyoz davalarında yapılan soruşturmalar ve kovuşturmalarda yaşadık. Ve sonrasında o insanların hakkını teslim etme çabasına girildiğini de gördük ancak ölenleri geriye getiremedik. Yaşamları alt üst olmuş, dağılmış aileleri tekrar bir araya getiremedik. O yüzden tekrar tekrar düşünmeliler diyorum. Bu olumsuzlukların içerisinde birkaç gün sonra idrak edeceğimiz Ramazan bayramının da tüm yurttaşlarımıza güzellikler getirmesini, hayırlar getirmesini diliyorum. Umarım bu söylediklerimiz de sizin çektikleriniz de bayram sonrası sadece kötü birer anı olarak kalır, daha güzel günlerle karşılaşmış olur diyor. Teşekkür ediyorum.